Trafik kurallarına uymamak ve kopya çekmek kul hakkı mıdır?
Trafik kurallarına uymamak kul hakkıdır. Neden? Bu kadar kaza oluyor, bu kadar insan ölüyor, yaralanıyor. Bunlar da çoğu kurallara uymamaktan, kırmızı ışıkta geçmekten, şundan bundan oluyor. Tabii ki kul hakkıdır. Çünkü bu kuralı koyanlar da illa her şeye ayet hadis, kırmızı ışıkta durun diye de ayet olmayacak. Allah Teala da bir de ülül emre itaat, yani meşru taleplere icabet vazifeleri yüklemiştir. Bundan dolayı bunların yaptığı şeylere bakılır. Meşru mudur, değil midir? Işık koymak zorunludur. Herkes geçmeye kalksa aynı anda yol tıkanıyor. Mecburen ışık konacak. Buraya geç derken buraya da dur denmesi lazım. Yoksa kafa kafaya gelir. Bu kaideyi koydular. Bu meşrudur. Meşru bir kaideyi zedeledin mi kaza olur devamlı. Mobese kameraları işte çekiyor. Hep kırmızıda şurada burada geçmelerden, öbürü de gafletten gelirken bindiriyor birbirine. Bu kul hakkı olur. Bu kadar hasar, maddi zarar, manevi zarar, yaralanma, ölümler mesuliyet gerektirir ahirette.
Kopya çekmek?
Kopya çekmek meselesi biraz nispidir. Yani şöyle, imamlık imtihanında adama felsefe sorarlarsa,
Kopya çekse caizdir mi diyeceksin hocam?
hayır kopya çekmek değil ki, adamın işiyle alakalı değil. Şimdi ehliyet imtihanında kalktı soruyor ki, bilmem Kayseri'nin kaç ilçesinin bilmem şu gölünde ne balığı yetişiyor ya. <laughs> Adam bunu bilmeyebilir ya şimdi. İlla onu bilmeyen burada gidip de arabayı vurmaz yani. Şimdi o bakımdan ama sen doktor olacaksın, imam olacaksın, neyse bir şey olacaksın. Bir imtihana girerek bir yere geliyorsun. Bu hususta sana sorular yöneldi. Ekseriyetle de ilgili konular sorulur zaten. Ama bazı ilgisizlikler de olabiliyor bizim memlekette. O bakımdan bunu biraz birbirinden ayırmak icap eder. Yani böyle bir şey, imtihana girdiği konuyla ve mesleğiyle alakalı konularda çekmesi caiz değildir. Çünkü aldatma var. Ama hiç onu alakadar etmiyor. İmamı hiç alakadar etmeyen, yani namaz kıldırmasıyla ilgili olmayan bir konuysa, anladın mı yani? Ciğer insanın neresindedir yani? Böbrek kaç tanedir? Mesela gibi. Tıp sorusu yani. Bunu öbüründen ayırırız. Ona da öyle haram maram o kadar diyemeyiz.
Evet.
Uygun bir şey değildir. Ama haram, caiz ve haram tabirleri dini olduğu için biraz dikkatli kullanmak gerekiyor.
Peki mesela bu sene çok tartışıldı, biraz geride kaldı ama üniversite sınavlarında soruların çalındığı ve bazı öğrencilere dağıtıldığı iddiaları.
O küllün haram.
Onu yapan en büyük haramzadedir yani.
Evet. O zaman devam edelim hocam. Özel emeklilik konusu.
Bütün milleti mahvettiler, bir daha imtihanlara girdiler. Bu kadar devleti zarara uğrattılar değil mi? Ne kadar kırtasiye masrafları, ne kadar şeyler.
Tabii başka iddialar da var. Diğer kamu görevlilerindeki kamu personeli seçme sınavlarında vesairede filan işte bazılarının soruları aldığı, kendi yakınlarına dağıttığı filan gibi iddialar ispatlanmış değil tabii.
Öyle büyük bir haramdır ki, yani böyle bir şeyler yapılmışsa bunlar en büyük haramlara dahildirler. Allah bu şekilde milleti, bütün gençliği zarara uğratanları acil cezalar takdir eylesin.
Kul hakkı bir defa ve çok binlerce, on binlerce kişinin kul hakkı.
Çok büyük kul hakkıdır. Kamu hakkıdır. Kişiyi zarara uğrattılar. Bu insanlar ne kadar zorluklarla çocuklarını yetiştiriyorlar, ediyorlar. Ne heyecanlarla. Kalpten gidecekler kapıda ya sonuç beklerken. Millet öyle zor durumlarda sen bir de aynı şeyleri yaşatıyorsun insanlara. Bu ne kadar büyük bir günah ya.
Şimdi ilginç bir soru da, trafik kurallarına uymamak ve kopya çekmek kul hakkı mıdır?
Trafik kurallarına uymamak kul hakkıdır. Neden? Bu kadar kaza oluyor, bu kadar insan ölüyor, yaralanıyor. Bunlar da çoğu kurallara uymamaktan, kırmızı ışıkta geçmekten, şundan bundan oluyor. Tabii ki kul hakkıdır. Çünkü bu kuralı koyanlar da illa her şeye ayet hadis, kırmızı ışıkta durun diye de ayet olmayacak. Allah Teala da bir de ülül emre itaat, yani meşru efendim taleplere icabet vazifeleri yüklemiştir. Bundan dolayı bunların yaptığı şeylere bakılır. Meşru mudur, değil midir? Işık koymak zorunludur. Herkes geçmeye kalksa aynı anda yol tıkanıyor. Mecburen ışık konacak. Buraya geç derken buraya da dur denmesi lazım. Yoksa kafa kafaya gelir. Bu kaideyi koydular. Bu meşrudur. Meşru bir kaideyi zedeledin mi kaza olur devamlı. Mobese kameraları işte çekiyor. Hep kırmızıda şurada burada geçmelerden, öbürü de gafletten gelirken bindiriyor birbirine. Bu kul hakkı olur. Bu kadar hasar, maddi zarar, manevi zarar, yaralanma, ölümler mesuliyet gerektirir ahirette.
Kopya çekmek?
Kopya çekmek meselesi biraz nispidir. Yani şöyle, imamlık imtihanında adama felsefe sorarlarsa,
Kopya çekse caizdir mi diyeceksin hocam?
hayır kopya çekmek değil ki, adamın işiyle alakalı değil. Şimdi ehliyet imtihanında kalktı soruyor ki, bilmem Kayseri'nin kaç ilçesinin bilmem şu gölünde ne balığı yetişiyor ya. <laughs> Adam bunu bilmeyebilir ya şimdi. İlla onu bilmeyen burada gidip de arabayı vurmaz yani. Şimdi o bakımdan ama sen doktor olacaksın, imam olacaksın, neyse bir şey olacaksın. Bir imtihana girerek bir yere geliyorsun. Bu hususta sana sorular yöneldi. Ekseriyetle de ilgili konular sorulur zaten. Ama bazı ilgisizlikler de olabiliyor bizim memlekette. O bakımdan bunu biraz birbirinden ayırmak İcap eder. Yani böyle bir şey. İmtihana girdiği konuyla ve mesleğiyle alakalı konularda çekmesi caiz değildir. Çünkü aldatma var. Ama hiç onu alakadar etmiyor. İmamı hiç alakadar etmeyen, yani namaz kıldırmasıyla ilgili olmayan bir konuysa, anladın mı yani? Ciğer insanın neresindedir yani? Böbrek kaç tanedir? Mesela gibi. Tıp sorusu yani. Bunu öbüründen ayırırız. Ona da öyle haram maram o kadar diyemeyiz.
Evet. Peki
Uygun bir şey değildir. Ama haram, caiz ve haram tabirleri dini olduğu için biraz dikkatli kullanmak gerekiyor.
mesela bu sene